Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi döngülerle ilgili birkaç örnek yapacağım. Uzun süredir video atmamıştım. Ee, hem okuldan dolayı. Ee, devam etmeyi düşünüyorum şu anda. beş adet soru yazdım döngülerle ilgili. Birinci soru faktöriyel hesabı. Bunu yapalım birlikte. Şimdi faktöriyeli nasıl hesaplıyorduk? beş faktöriyel, beş faktöriyel olarak gözüküyor. Bu neydi? İşte beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı birdi değil mi? Bunu çok basit bir şekilde döngüler yardımıyla yapabiliriz. Mesela faktöriyel gelecek sayıyı alalım. Integer sayı olsun ismi. Daha sonra yazalım ekrana. Bir sayı girin diyelim. Cin'le sayıyı alalım. Şimdi bir de e, sonuç oluşturalım yanına. Sonuç diyebiliriz. Faktöriyel sonucu diyelim. Faktöriyel sonuç dedim. Şimdi nasıl bir hesap yapmam lazım? Bunun için for döngüsünü e, kullanmak istiyorum. For açıyorum bir tane. Integer i eşittir birden başlasın. Ve e, i sayıya eşit olana kadar gitsin. İ artı artı birer birer artacak. Neden böyle yaptım? Ee, birden başlayacak ve sayıya kadar gidecek. Yani n olsaydı n'e kadar gidecek girdiğimiz sayıya göre. E, faktöriyel sonucunun da başlangıcını bire eşitliyorum. Onu da söyleyeceğim şimdi. Kopyaladım bunu. Şimdi faktöriyel sonucum sürekli i ile çarpılmış hali olsun. Çarpı eşittir Ee, i olacak. Bunu aynı şekilde şöyle de gösterebilirdim. Faktöriyel sonuç eşittir faktöriyel sonuç çarpı i tarzında da gidip gösterebilirdim. Bu bittiği zaman ne olacak? Yani sayı eşit olduğu zaman en son sayıyla çarpacak ve faktöriyelime eşit olacak. Ne diyelim? Cout ee, şöyle yapalım. Sayı eşittir diyelim faktöriyel gösterimi için. Faktöriyel sonucu yazdıralım. Hemen deneyelim. Çalıştıralım.
Şunu bir büyüteyim. Bir sayı girdim. beş girdim. beş faktöriyel yüz yirmi diye yazdırdı bana. Bu da çok büyük olmuş ya. otuz altı nasıl? Heh, otuz altı iyi. beş faktöriyel yüz yirmi olarak gösterdi. Tekrar deneyelim. İşte altı faktöriyel yedi yüz yirmi. Bir de debug yapıp görelim. Neyle çalıştırıyorduk? F on'la çalıştırıyordum. Çalıştırdım. F ona basarak devam ediyorum. C'ne geldi. Sayı isteyecek benden. Bu sefer dört diyelim. dört dedim. Şu an i'm ne? Bakıyorum buradan. İ'm bire eşit burada. Sayım ne? dört. dörde dört girmiştim ya. dörde kadar devam edecek. Faktöriyel sonucum şu an bir. Sonra i'm ne oldu? iki oldu. Faktöriyel sonuç birdi. bir çarpı ikiyi ikiye eşitleyecek şimdi faktöriyel sonuca. Ne oldu? Faktöriyel sonucum iki oldu. Şimdi i ne oldu? üç. Faktöriyel sonucum iki. iki çarpı üç ne? altı. altı oldu. Şimdi dörtteyiz. dört çarpıdan yirmi dört dedi ve bitti döngü. Ekrana yirmi dört yazdırdı. Bu böyle bir koddu. Ee, yeni bir dosya açacağım. Siz tekrar üzerine yazmaya devam edebilirsiniz. Şu iskeleti alayım. Şimdi ikinci soru. Bu böyle bir soruydu. İkinci soruya ne yazmışım? Tavşan kuş sorusu. Bunu açıklayacağım şimdi. Ee, şöyle düşünelim. Bir çiftlikte tavşan sayım var. Şu kadar adet tavşan sayım olsun. Şunu da alayım şuradan. Tavşan kuş sorusu diye. Alamadım. Şunu da şöyle alırsam. Hı. Tamam. Bir çiftlikte tavşan sayım otuz sekiz. Kuş sayım da yüz iki. Her sene tavşan sayısındaki artış oranı sıfır nokta sıfır seksen beş. Her sene kuş sayısındaki artış oranı sıfır nokta sıfır yetmiş yedi. Kaç yıl sonra tavşan sayısı kuş sayısını geçer? Şimdi nasıl bir hesap yapmamız lazım? Bunun için değişik bir şey göstereceğim. Daha önce görmediniz. Define diyorum buraya. Ee, ne olsun? Rabbit rate diyeyim. sıfır nokta sıfır seksen beş. Bunu main'de de yazabilirdim. E, double'la float diye. Ama burada kullanmayı tercih ediyorum. Define dedim tekrardan. Bird rate sıfır nokta sıfır yetmiş yedi bu da. Ee, şimdi ben kodun herhangi bir yerinde rabbit rate dediğim zaman bunu kullanacak. Bunu çekecek. sıfır nokta sıfır seksen beşi alacak. Şimdi kuş sayım ne? Double oluşturuyorum. Çünkü çarparak gideceğim ya. Kuş sayısı diyeyim. Neydi? otuz sekiz. Ee, pardon, tavşan sayısı. Tavşan sayısı otuz sekiz. Kuş sayısı yüz iki. Bir de, e, ne yapayım? Geçici eleman bir diyeyim. Geçici eleman iki diyeyim. Bir de. Şimdi tavşan ve kuş sayısına dokunmak istemiyorum. Gerçi demeden de yapabilirdik ama her neyse, bunu geçici olarak şimdi geçici eleman biri tavşana atıyorum. Tavşan sayımı atıyorum. Geçici eleman ikiyi de kuş sayısına atacağım. Bunda while döngüsü kullanmak istiyorum. While döngüsü koşulumuz ne? Kaç yıl sonra tavşan sayısı kuş sayısını geçer. Yani kuş sayısının fazla olması gerekiyor. Rabbit diyorum, pardon. Tavşan sayısı ne olsun? Küçüktür kuş sayısından. Koşulumuz bu. Tavşan sayısı kuş sayısından küçük olduğu sürece bu döngü dönecek. Ne yapalım şimdi? Geçici eleman neye eşit olsun? Ee, tavşan sayısı çarpı neydi? Rabbit rate. Değil mi? Gerçi Türkçe İngilizce şu an bir önemi yok ama siz yazarken hepsini ya İngilizce ya da Türkçe yazmaya özen gösterebilirsiniz. Ne olacak daha sonra? Bu oranı hesapladım ya. Toplayacağım. Artı eşittir diyeceğim veya şöyle tavşan sayıma bunu ekleyeceğim. Pardon. Hı. Ekrana da gösterebiliriz. Diyeyim ki tavşan sayısı diyeyim şöyle. Tavşan sayısı. Daha sonra aynı işlemi e, kuş içinde yapmam gerekiyor benim. Bunun içinde ne yapayım? Geçici eleman iki kuş sayım eşittir. E, kuş sayısı çarpı bird rate dedim.
Daha sonra kuş sayısı eşittir geçici eleman iki. Artı eşittir pardon. Geçici eleman iki dedim. Daha sonra e, yine şunu yapabilirim. Ne yapayım? Hmm. Kuş sayımı ekrana yazdırayım. Şöyle. Bu arada yıl hesabı yapmadık. Soru neydi? Yıl. Kaç yıl sonra e, geçer diyordu. Onun için de bir tane integer yıl oluşturayım. O da sıfırdan başlasın. Şimdi ilk durumda döngü sağlandı. Yıl artı artı dedim. Yıl bir arttı. Tekrar bakacak. Kuş sayısı tavşan sayısını geçmiş mi? Geçmemişse yıl artmaya devam edecek sürekli. En son kuş sayısı tavşan sayısından az olduğu anda döngüden çıkacak ve ekrana diyecek ki e, yıl sonra geçer yazsın. Bir çalıştıralım. Neden böyle bir hata aldım? Bakıyoruz hemen. Double oluşturmadım mı acaba? Gerçi şu geçici ele- Aa, pardon, geçici eleman e, bir ile toplam. Şimdi geçici eleman iki ile toplamam gerekiyordu. Tekrar bakalım bir. Hı, yüz otuz dört yıl sonra geçer olarak yazdırdı bana cevabı. E, üçüncü soruya geçelim. Yine ben şu şeyi alayım, iskeleti. Şunları da sileyim. Tamam, üçüncü sorumuz neydi? Hemen bakalım. Ee, bir sayının tersten yazılışı. Yani şöyle gösterecek olursam ee, bir, iki, üç, dört ya. Bunu şuna dönüştürmemiz lazım. dört, üç, iki, bir. Şimdi diziler olsaydı dizilerle çok rahat bir şekilde tersten bastırabilirdik ama ben bu sayıyı elde etmek istiyorum. Bunun için e, nasıl bir yol izleyebilirim? Şimdi integer sayı diyorum bir tane. Bir de geçici eleman diyeyim yine. Bu da sıfır olsun. Daha sonra bir tam sayı girin dedim.
Cin'le bu sayıyı aldım. Şimdi ne yapmam lazım? Biraz düşündüğüm zaman, e, bu basamaklara bakarak önce neyi tutmam lazım? dördü elde etmem lazım değil mi? dördü nasıl elde edebilirim burada? on ile bölümünden kalan ne olacak aslında? Bunun tam kısmı ne? Bu sayıyı nasıl göstereyim? yüz, e, bin iki yüz otuz artı dört değil mi bu? Şimdi bu ona tam bölünüyor. Bunun on ile tam bölümünden kalan ne o zaman? dört. Şimdi mod işlemini kullanırsam ben, e, dördü elde ederim. Daha sonra dördü on ile çarpacağım. on ile çarpıp peşine ekleyeceğim. Ne olacak yani? Önceki ilk sayım bir dört olacak kenarda. Geçici eleman sayesinde bölme çarpma işlemini yapıp tutacağım. Mesela direkt şöyle yazarak başlayabiliriz. While döngüsü kullanacağım yine. Sayıda değişiklik yapacağım için sayı sıfıra eşit değilken dönsün diyorum. Bu sayı sıfıra eşit olduğu zaman kapanacak döngü. Şimdi geçici eleman, e, çarpı eşittir on diyorum. Şimdi ilk başta baktığınız zaman on ile sıfırı çarpacak. Herhangi bir değişiklik olmayacak. Yine sıfır. Daha sonra, e, geçici eleman, hatta buna ne diyelim biliyor musunuz? E, sonuç diyelim. Şimdi sonuç çarpı eşittir on. Daha sonra sonuç ne olacak? Artı eşittir, e, sayı mod on olacak. Şimdi, e, sayının bölümünden kalan ne? on ile dört. Sonucum sıfır artı dörtten dört olacak. Şu an ilk başta. Daha sonra, e, benim artık şuna ihtiyacım var. yüz yirmi üçe. Bir integer'ı bir tam sayıyı tam sayıya bölersem kesirli kısım kalmıyordu. Peki ben bin iki yüz otuz dördü, e, ona bölersem ne olacak? Kaç tane olmuş olacak? yüz yirmi üç tane olmuş olacak. Yani bin iki yüz otuz gibi almış olacak. Şimdi sayı bölü eşittir diyorum buna da on. Yeni sayım on ile bölümünden kalan hali olacak. Şimdi ben bin iki yüz otuz dört girersem ona bölelim. Pardon, on ile bölümünden kalan diyorum. ona bölelim. yüz yirmi üç tane. Yani, e, bin iki yüz otuz dördün içinde kaç tane on var gibi düşünmemiz lazım buna. Cevap ne? yüz yirmi üç tane on var olacak. Daha sonra, e, dönecek bu sayı. Sonucum artık neydi? dörttü değil mi? dört ile onu çarpacak. Ne olacak? Step step gidelim adım adım. kırk oldu. Değil mi? Sonucum. Daha sonra sonuçla sayının, e, on ile bölümünden kalanı alacak. E, şimdiki sayım neydi? yüz yirmi üç. yüz yirmi üçün on ile bölümünden kalan ne?
yüz yirmi artı üçten üç. Ne oldu? Result, e, sonuç yani kırk üç oldu şu anda. Bakın tersten gitmeye başladı. Daha sonra, e, yüz yirmiyi ona bölüyorum. Pardon, yüz yirmi üçü ona bölüyorum. Ne kalacak elimde? on iki. E, kırk üçü de on ile çarpıyorum. Ne olacak? dört yüz otuz. dört yüz otuz artı eşittir on ikinin on ile bölümünden kalan. Ne o zaman bu? on ikinin on ile bölümünden kalan iki. iki kalıyor. O zaman sonucum dört yüz otuz iki oldu. En son bir kaldı. bir geldiği zaman da tekrar aynı işlem devam ettiği zaman dört üç iki bir tersten yazdırma işlemini elde etmiş oluyorum. Sayım en son bölündüğü zaman bir süre sonra sıfıra eşit olacak. Ee, bunu anlamak için, e, tam sayıyı tam sayıya bölme işlemlerine bakabilirsiniz. Bir tam sayıya bir tam sayıya bölersem, e, sonuç kesirli çıkmıyordu. Şey olarak düşünüyorduk. Daha önce söylemiş olmam lazım. Bu sayının içinde kaç tane şu sayıdan var? sekizi beşe bölersek kesirli bir sayı çıkar. Ama sekizin içinde kaç tane beş var? Bir tane beş var. on altının için on altıyı beşe bölersek kesirli bir sayı çıkıyor. on altının içinde kaç tane beş var? üç tane beş var gibi düşünmemiz gerekiyor. Ee, adımlarını da inceleyebiliriz şurada. Şöyle diyelim. Hmm, sonuç diyeyim buna. Sonucu alsın. Daha sonra sayıyı gözlemleyelim bir de. Sayım sürekli değişiyor ya. Bu da sayı olsun. Sonra ne diyeyim? Cout tersten yazımı dedim ve, e, sonuç sonucu yazdım buraya. Hemen bir test edelim. dört, üç, iki, bir dedim. Şimdi adımlarına bakarsam ne olacak? İlk başta sonucum bir yaptı. Pardon. İlk başta sonucumu bir yaptı. Dur, e, şey yapalım. Pardon. bir, iki, üç, dört gireyim. Ters girmişim. bir, iki, üç, dört. İlk başta sonucum ne oldu? dört oldu. Az önce anlattığım gibi. E, sıfırla çarptı önce. Sonuç sıfır. sıfırla on çarptım. Yine sonuç sıfır. Sonuç artı sayı mod on ne? dört. bin iki yüz otuz dördün on ile bölümünden kalan dört olduğu için bunu topladı. Sonucum dört oldu. Sayıyı ona bölüyorum. bin iki yüz otuz dördü ona böldüm. Tam sayı bölümü yaptığım için noktadan sonraki kısım hesaba katmıyor. Integer. yüz yirmi üç oldu sayım. Yeni sayım. Aynı zamanda da eşitliyorum. Daha sonra topladım. yüz yirmi üçün on ile bölümünden kalan ne? üç. kırk üç oldu. Sayım on iki oldu. Sayım dört yüz otuz iki oldu. Şey, sonucum dört yüz otuz iki oldu. Sayım bir oldu. dört bin üç yüz yirmi bir oldu ve sayım sıfır oldu. sıfır olduğu zaman da döngüden çıktı. Neden? Benim buradaki koşulum sayı sıfıra eşit değilkendi. Şimdi, e, başka bir şey deneyelim. Ne deneyeyim? Mesela Çok fazla girdim herhalde. Ha. Ee, bakıyorum dört, bir, altı, beş, dokuz, sekiz şeklinde gidiyor. Bu da böyle bir örnekti.